Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi bensiz ne durumda adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Bir bakalım. Bakalım bakalım ne durumda. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamında gelmesini istiyorsanız kanala da abone olun demek istiyorum. Evet. Şimdi gel bakalım. Aklındaki kişi sensiz ne durumda? Bir bakalım, bir değerlendirelim. Tamam mı? Evet. Gel bakalım. Hı. Evet. Canikom. Hazır. Canlarım, canlı yayın şu yakın tarihte yapmam. Bunu belirteyim. Çünkü çok fazla çok yoğun şekilde istiyorsunuz. Canlı yayın yap Rabia, canlı yayın yap. Anlıyorum ama şu yakın tarihte imkansız duruyor. Çünkü çok yoğun şekilde çalıştığım için. Gel bakalım. 2 numaraya Nasrettin Hoca, 1 numaraya da Mor Küre koyalım. Bakın bakalım hangisiyle enerjiniz uyuyor. Tamam mı? Evet. <laughs> Ceketiniz var sayacağım ben hemen mor küreyle çünkü başlamak istiyorum. Bakalım aklındaki kişi sensiz nasıl? Çok kaygan kart bunlar. İyi güzel hoş ama çok kaygan, yani kayı veriyor şey gibi. Gel bakayım.
Şimdi bu Allah'ın cezası ne durumda biliyor musun? Bak para kartları ve Yengeç burcunun para kartları diyorum. Toprak burcu ve Yengeç burcunun kartı var. Bakın burada şimdi. Bu Allah'ın cezası bir yandan seni merak ettiğini ve ne durumda olduğunu da merak ettiğini gösteriyor. Ama bak evliyse evlilik konularına şimdi yöneldiğini, evli değilse de birileriyle flörtleştiğini bana Burcu kartın gösteriyor. Çok net bir şekilde. Şu durum var. Bu kişiyle olan tablonuzu böyle bir gelenek, örf, adet farklılığı da var. Ve bunun da vermiş olduğu etmenden de kaynaklı böyle bir zorluklar görüyorum. Ama ne durumda diye baktığımda bu insan kafayı dağıtmaya çalışıyor, bu bir. İkincisi parayla da ilgili böyle bu para geliyor gidiyor. Böyle bir sarmal, yani para buna yaramıyor diyor ve sürekli böyle bir borç harç durumları söz konusu şimdi söyleyebilirim bu destede. Ama yoğun şekilde bak Allah'ın cezası aktif. Gerginliğini atmaya çalışıyor diyor. Bak Allah'ın cezası. Bak sana karşı yoğun şekilde özlemi çok söz konusu bu destede. Sana karşı şu tablo da var. Bu aşk ilişki döngünüzün kopmasına, böyle bitmesine ve sensiz kaldığı içinde keyifsiz, kırgın olduğunu, ama aynı zamanda şu durum var, böyle bir beklentide art böyle bir yani şimdi negatiflik var. Ne gibi? Hani bir daha şimdi başlasanız, bir daha bir ilişkiniz olsa nasıl toparlanacağız ki? Veya her şey eskisi gibi olmaz ki mantığı söz konusu söyleyebilirim. Ama tekrar belirteyim, sensiz ne halde diye baktığımda kendini dış dünyaya yöneltmeye çalıştığını ve kafaya dağıtmaya çalıştığını, başkalarıyla flörtleştiğini ve konuştuğunu gösteriyor. Eğer evliyse eş, evlilik, çocuk gündemine yoğunlaştığını bana buradan kartım veriyor. Bak net çünkü burası. Gel bakalım. Bak. Su burçları da var, tamam mı? Ama diyor ki yani durumları ve seninle bu durumunu da zamana bırakmak durumu söz konusu. Hani ne bulunacaksa bulunsun tablosu. Ama şöyle bir şey var, kendisinin yapmış olduğu ani böyle ani davranış, ani frekanslar, dengesizlikler varmış ve bunlara karşı diyor ki bak ben bunlara karşı üzgünüm, pişmanım ama diyor ki şu an yani yapacak bir şey yok, olan oldu diyor. Zamana bırakma durumu söz konusu bu kişide. Allah seni kahretmesin. Peki. Gel bakalım. Aşk kartı bu desteği için neler söyleyecek? Ona aşkını ifade et. Oldu canım. Onu kabul etmiyorum. Onu baştan çıkar. Ağlatma. Hadi bakalım bak.
Allah seni kahretmesin. Gel. Peki Allah'ın cezası seninle ilgili, ilişkiyle ilgili veya sen minnoşum seninle ilgili neyi bilmek gerekiyor? Gel bir kartlarına soralım. Sanat, kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et diyor sana hayatım. Peki gel bakalım bir de melek kart, ama melek diyorum. Sen ne yapmalısın diye bir kartına bakalım. Ne yapmalı sevgili mor küre sahibi? Sana kartlar diyor ki bak kendine ne verirsen, huzursa huzur, sevgiyse sevgi, kinse kin, onu göreceksin diyor kendine karşı. Ne verdiğine şimdi dikkat diyor. Ve bununla beraber sana kartım diyor ki bak çok yoğun şekilde şimdi gözün, kulağın, zihnin geçmişte kalmasın. Geçmişi kenara bırakma ihtiyacın olduğunu ve sürekli beyninde de kuruntular yaptığını, takıntılar yaptığını bana buradan kartın gösteriyor. Ama sana kart diyor ki kendin için mücadele et. Kendin için mücadele et ve toparlan diyor kartına baktığında sevgili mor küre sahibi. Peki gel bakalım bir de melek kartı çekelim bu desteği için. İki tane geldi. Affet, yüreğindeki bu sıkıntıyı bırak ve bunun huzurunu tat diyor, yaşa diyor. Peki bereket kartı ikincinde evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al diyor sevgili mor küre. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamında gelmesini istiyorsanız da kanala da abone olun demek istiyorum. Evet, şimdi gelelim Nasrettin Hoca'yı tercih etmiş olanlara. Bir bakalım bakalım. Sensiz ne durumda? Umarım bu da bir hatlar karıştırmıyordur. Vallahi çok sinirlendim çünkü ben öbürüne. Çok bozuldum yani. Gel bakayım. Heh, bu da kendini geriye çekiyor. Ha, ama bu gel bakayım. Bu arayış içerisinde. Ne arayışı? Ha, tamam. Bu seninle yeniden nasıl barışabilir? Nasıl barışabilirsiniz? Bunların yolunu arıyor. <laughs> Arıyor. Bu net olarak sana karşı yoğunlaşmış bir vaziyette. Ve şu durum var bak, ne yapsam ne etsem, ne yapsam ne etsem ben buna gelsem konuşsam. Ama şu durum var, güçlü görünmek istiyor. Yani bak yaptıklarından pişman ama diyor ki bak benim bunu belli yapmamam lazım. Çünkü çok böyle narsist bir kişi bana buradan kartını sunuyor.
Ve bununla beraber seni takip ettiğini, seni gizli gizli takip ettiğini bana buradan gösteriyor ve diyor ki ben onu çok üzdüm. Beklentilerini karşılayamadım ve ben onu çok yordum. Bu aşkla çok şimdi yordum, tükettim diyor. Ama şu durum var, senle nasıl barışmalı bunu merak ettiğini ve bunun da planlarını yaptığını bana buradan kartım veriyor. İkizler, terazi, kova burcu ve toprak burçları çok fazla bu destede. Aşıklar bu seni düşünüyor. Seni düşünüyor. Oo, çok güzel. Bu seni geri istiyor. Yani burada aynı zamanda bu kişi seninle birlikte olduğunun da isteğini kuruyor. Hayalini kuruyor diyebilirim bakın bu destede. Adeta seninle bir arada olduğunu, seninle bak bu tabloda olduğunu, seninle kavuştuğunun hayalini çekiyor diyebilirim. Ve bununla beraber sana karşı bu insan yoğunlaşmış bir vaziyette diyebilirim. Nasıl gelmeli, nasıl adım atmalı ve ne yaparsa siz kavuşursunuz, ne yaparsa siz yeniden yol devam edersiniz dediği durumlar olduğunu gösteriyor. Ama bak biraz da böyle korktuğu durumlar var. Bunun da sebebi sana gelirse sen ne tepki verirsin ve sen bu kişiye karşı acaba ne yaparsın diye de düşündüğünü bana buradan kartım veriyor. Ama bak geçmişte olan durumlara karşı bunun pişmanlığı var ama kendine kabul etmiyor ve bununla beraber bu yaptıklarında kendine böyle bir yük edinmiş diyebilirim. Hani bak yaptıklarını şimdi sahipleniyor ama bak şunda şu tablo var. Yaptıkları bunun yüzüne söylensin istemiyor. İstemiyor, hayır. Bak yaptıklarının farkında ama yani ben bunu yaptım densin istemiyor kendisi. Bakın burası çok çok önemli. Farkında, bir daha bir daha belirteyim. Çünkü çok önemli bu destede. Bana yaptığımın şeyi sorulmasın. Yüzüme vurulmasın diyor bu deste. Gel bakalım. Bu evet, bu çok hoşuma gitti. Sana yoğunlaşmış bu. Mucize bekliyor adeta. Aşıklar kartı. Burada ikiz alev döngüsü, ruh eşliği durumu söz konusu. Bu insan var ya sana karşı aslında tutkuyla bağlı. Senden besleniyor ve seni bırakmaya bunun niyeti yok söyleyebilirim. Ama bir daha belirteyim. Sana karşı nasıl gelsem ne yapsam diye de düşünce aleminde olduğunu gösteriyor. Peki aşk kartlarına bakalım bu destenin. O senin ruh eşin. Bak. Seni düşünüyor. Tamamen söylediğim laflar geldi. Romantizm. Peki. Gel bakalım. Bu ilişkiyle ilgili, insanla ilgili veya seninle ilgili neyi bilmek lazım diye kartlarına soralım.
İçsel Tanrıça Afrodit İmparatoriçe kartı dans ederek kendine iyi bakarak ve kendi karakterini takdir yaparak içindeki tanrıçayı uyandır. Mükemmel. Peki. Gel bakalım. Sevgili Nasrettin Hoca. Ne yapman lazım? Nasrettin Hoca'yı tercih etmiş olanlar ne yapmalı? Sana kartlar diyor ki bak cinsellik kartı, tutkuların peşinden git ve bu insanla olan döngünde bağınızı, sevginizi soğutmaktan vazgeç diyor. Ve bununla beraber sana kartın diyor ki her bulunduğun durum için, her olduğun, her an için diyor. Şükür enerjisinde ol, kabule geç. Ve bununla beraber kendine ve seni sevenlere de sevgi sun, değer ver diyor. Anlatabiliyor muyum? Peki. Gel bakalım bir de melek kartı çekelim Nasrettin Hoca için de. Yüreğindekini söyle. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin de kalbinde sevginin pembe gülleri açar dedi. Sevgili Nasrettin Hoca. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamında gelmesini istiyorsanız da kanalıma da abone olun demek istiyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.